O da ilginç, çok gırgır. Yani Türkiye'nin ne kadar gayri ciddi yönetildiğini gösteren bir şeydir o. Karardır. Çünkü 24 Ocak kararları 4 Ağustos 1958 kararlarının motamot, kelime kelime aynısıdır. Yani üşenmişler başka türlü yapmaya. İşte Turgut Özal'a mal edilir ya. Aslında 4 Ağustos 1958 kararlarının motamot aynısı. Kopyası yani. Kopyası yani.
58'den bu yana uygulanmamış mıydı onlar?
Ya 1958 kararlarının kopyası diyorum. 4 Ağustos 58 kararlarının kopyası. Sadece bir kelime değişti. Sabit kur sisteminden değişken kur sistemine geçtik. Hani böyle onun eseridir, öbürünün eseridir falan falan diye 24 Ocak kararları ile ilgili Süleyman Bey'in işte şeyidir veya işte Turgut Bey'in dehasının sonudur falan.
Tamam, o GAP için de aynı şeyi söylüyorlardı.
Ya bir metin bak, bir metin yaklaşık 30 yıl önceki bir metnin aynıysa bu yeni bir metin değildir.
O da Fehim Ada'nındır yani. Evet.
Neyi değiştiriyorsun? Diyorsun şeyin hanımefendinin saçının boyasını değiştiriyorsun. Veya kullandığı rimeli değiştiriyorsun. Veya işte botoks motoks yaptırıyorsun. <laughs> Yani 24 Ocak kararları demek ki botoks kararlarıdır. <laughs> Detoks kararlarıdır. Güzel gözükme, gösterme.
Evet.